Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Aleyküm selam. Şimdi biz dün demiştik, Hazreti Yakup'un diğer 10 oğlu Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kıskanıyorlardı. Hoş geldin Yahyacan. Dolayısıyla onu sevmiyorlardı ve o özellikle gördüğü rüyadan da çok etkilendiler. Ne yaptılar? Bir hile, bir tuzak kurdular. İşte Yusuf'u babamızdan ayıralım, onu çöle götürelim, kendimizle bir şekilde babamızı ikna edelim ve onu orada artık ya öldüreceğiz ya bir şey yapacağız yani diye karar verdiler. Ve babalarının yanına geldiler. Babalarını şey yaptılar, ikna ettiler. Yemin ederek, işte güvence vererek ve babaları Hazreti Yakup Aleyhisselam onlara izin verdi, yani Yusuf Aleyhisselam'ı alıp götürmelerine. Tabi onlar Yusuf Aleyhisselam'ı aldılar, çöle gittiler. Tabi Yusuf Aleyhisselam o zaman küçük bir çocuktur. Abileriyle çöle gittiği için sevinç içindedir. Tabi başına ne geleceğini maalesef bilmiyor. Ve çöle vardıklarında, yani köyden uzaklaştıklarında artık ona eziyet etmeye, ona işte vurmaya, hakaret etmeye, sen misin işte rüyanda böyle gören, yok sen bizim efendimiz olacakmışsın da biz senin kölen mi olacağız, babamızın şeyine, maddi manevi mirasına sen mi konacaksın gibi hem ona hakaret ederek hem döverek onu götürüyorlar. Tabi büyük kardeşleri öldürülmesine karşı çıktığı için onu öldüremiyorlar. Ne yapalım diyorlar, diyor, burada bir kuyu var, onu kuyuya atalım. Ya orada zaten ölüp gidecek ya da bir kervan gelip onu alacak, götürecek uzak bir yere, biz ondan kurtulmuş olacağız. Babamızın sevgisi de, maddi manevi mirası da hepsi bize kalacak. Dolayısıyla bu şekilde amacımıza ulaşmış olacağız. Ve bunu karar verince tabi gömleğini çıkarıyorlar. Babalarının hani babalarını ikna etmeleri gerekiyor Yusuf'a ne oldu diye. Dolayısıyla gömleğini çıkarıyorlar, onu kuyuya atıyorlar ve gömleğini işte bir koyun kesip o gömleğini, elbisesini ya da diyelim kana buluyorlar, o koyunun kanına buluyorlar ve akşam üzeri, tabii niye akşam üzeri geliyor? Çünkü akşam karanlık çok şeyi örter. Gündüzlü mesela her taraf aydınlıkken insanın yüzü, insanın gözü her şeyi ifade eder. Yani yalan konuştuğumuzda, eğer konuşursak karşı taraf bizim yalan konuştuğumuzu, bir şeyler gizlediğimizi bilir. Dolayısıyla o yüzden ne yapıyorlar? Bekliyorlar böyle iyice gün ağarsın, böyle daha doğrusu gün gitsin, batsın güneş, gün kararsın ve o şekilde köye geliyorlar, şehirlerine geliyorlar. Yani daha doğrusu kasaba gibi bir yerdir. Kasabaya geliyorlar Ve ağlayarak geliyorlar. Tabi niye ağlıyorlar? Yani hem işin büyük bir günah işlediklerini, çünkü peygamber çocuklarıydılar. Yani çoğu aslında çok kötü değiller normal şartlarda. Onlar da Allah'a iman ediyorlar, babalarının peygamber olduğunu kabul ediyorlar, iyi işleri çoktur. Lakin o kıskançlık onları buraya sürüklüyor. Yani kardeşlerini çekemiyorlar. Yoksa yani haddi zatında kötü insanlar değiller yani. Ve ağlayarak geliyorlar. Büyük bir günah işlediklerini biliyorlar. Babalarının Yusuf Aleyhisselam'ı ne kadar çok sevdiğini biliyorlar. Artık ondan uzak kalacağını artık düşünüyorlar. Ve bu şekilde ağlayarak geliyorlar. Hani Yusuf diyor babaları Yakup Aleyhisselam, işte Yusuf'u valla senin korktuğun başımıza geldi diyor ey babamız. İşte biz onu oynarken elbiselerimizin yanında bırakmıştık. Bir baktık kurt onu yemiş. Bize inanmayacağını biliyordu. Al sana kanlı elbisesi. Tabi her diyor bu ne diyorlar, her cinayet işleyen muhakkak geride bir ipucu bırakır. Bunlar da tabii o şeyi düşünemiyorlar yani. Sağlam gömleğe kan bulamışlar. Gelip sağlam gömleği babalarına teslim ediyorlar. Babaları bir peygamberdir yani. Bilge bir insandır, alim bir insandır diyor. Maşallah diyor, ne kadar merhametli bir kurtmuş diyor benim Yusuf'umu yiyen. Onu parçalamış ama gömleğine karışmamış. Gömleği sapasağlam kalmış. Tabi anlıyor yalan söylemişler. Anlıyor, biliyor ki onlar yalan yapıyorlar, bir tuzak kurmuşlar ona. Ama ispat edemiyor. Tabi Allah'ın takdiri, dün de söyledik, Allah'ın takdiri işliyor. Allah'ın takdiri Yusuf Aleyhisselam'ın üzerinden Mısır'ın manen İslam açısından fethedilmesidir. O durumda tabi Yakup Aleyhisselam bir şey yapamıyor. Onlara diyor gelin gerçeği söyleyin, biliyorum yalan söylüyorsunuz. Ama bir türlü onları ikna edemiyor. Bunlar tabi bakıyor ki babaları tamamen bu sefer Yakup Aleyhisselam şey oldu. Yani onlar diyor zaten Yusuf Aleyhisselam'ı ortadan kaldıracağız. Babamız bize dönecek, sevgisini bize verecek, her şeyiyle bize yönelecek ama öyle olmadı. Tam tersi oldu bu sefer. Babaları tamamen onlardan koptu. Tabi Yusuf Aleyhisselam'a ne oldu? Onu kuyuya attılar, akşam onu kuyuda bıraktılar. Sonra ne oldu? O da inşallah yarın. Tamam, yarın gelirseniz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa kısa çünkü siyer dersimiz de var. O yüzden bugün biraz kısa kestik. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam gençler. Allah razı olsun.